Günün öne çıkan haberleri şimdi sizlerle. altı Aralık'a kadar ücretsiz ulaşım. Cide Devlet Hastanesi yeni hizmet binasında hizmet vermeye başladı. Kastamonu İl Sağlık Müdürü Yüksel Kutlu, otuz beş yataklı Cide Devlet Hastanesi'nin ilçeye ve Kastamonu'ya hayırlı olmasını diledi. Öte yandan Cide Belediyesi hastaneye geçici minibüs sefer hatlarının saatlerini paylaştı. Cide Belediyesi tarafından altı Aralık iki bin yirmi iki tarihine kadar ücretsiz ulaşım sağlanacağı kaydedildi. Büyük Eczacı Mitingi Ankara'da gerçekleşti. Aralarında yirmi altıncı Bölge Kastamonu Karabük Çankırı Eczacılar Odası'nın da yer aldığı seksen bir ilden gelen eczacılar ekonomik koşullar ve çalışma koşullarının iyileştirilmesi talepleriyle Büyük Eczacı Mitingi'ni Ankara'da gerçekleştirdi. Mitingde konuşan Türk Eczacılar Birliği Başkanı Erman Üney, ilaç fiyat farkları olmasın, hastalarımızın cebinden para çıkmasın istiyoruz. Eczanelerdeki ekonomik çıkmaza, kamu eczacısının hak kaybına, eczacıların yok sayılmasına dur diyoruz. Geleceğe onurlu bir meslek bırakmak için tek bir şey istiyoruz. Eczacıya hak ettiği değer verilsin ifadelerine yer verildi. Bozkurt'ta geri sayım başladı. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Bozkurt ilçesinde on bir Ağustos iki bin yirmi bir'de meydana gelen şiddetli yağışla birlikte tarihin en büyük sel felaketinin yaşandığı bölgede yaraları sarıyor. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Bozkurt'u yeniledik. Bir yılda TOKİ, İlbank ve Yapı İşleri Genel Müdürlüğü ile sağlam ve güvenli bir ilçe kurduk. Aralık ayında ilk anahtarları teslim etmeye başlıyoruz dedi. Sezon öncesi hazırlıklar sürüyor. Kış turizminin önde gelen kayak merkezlerinden Ilgaz Dağı'nda kayak sezonu öncesinde hazırlıklar devam ediyor. Yarı yıl tatili için Ilgaz Dağı Milli Parkı'ndaki tesislerde vatandaşların yoğun ilgi göstererek rezervasyon yaptığı belirtildi. Trakya'da aradığımızı bulamadık. T F F ikinci Lig Kırmızı Grubun on altıncı haftasında Kırklareli Spor, Kastamonu Spor'u konuk etti. Yeşil Beyazlı ekip yıldız futbolcu Ümit Kara'nın teknik direktörlüğü yaptığı Kastamonu Spor'u Enes İslam İlkin'in üç golüyle mağlup etti.